Selamlar. Ekim ayı içerisinde okuduğum on kitaptan bahsedeceğim bir video ile geldim sizlere. Kesinlikle benim için verimli bir ay oldu diyebilirim. Çok da uzatmadan hemen videoya geçmek istiyorum. Ama halihazırda hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. O zaman başlayalım. Öncelikli olarak bu dev kitaptan bahsedelim. Bunu biraz konuşalım istiyorum. Bilenler bilir, Türk Edebiyatı konusunda oldukça eksiğim ve kalın kitaplar beni her zaman bir miktar ürkütmüştür. Sanki hiç sevmeyecekmişim ve sonrasında da bana bela olacakmış gibi. Bununla birlikte hem Türk Edebiyatı hem de kalın bir kitap var elimde. Benim bir süredir devam ettiğim ve tüm Türkiye'de de varlığını sürdüren Kitap Ağacı okuma grubunun Kocaeli ayağı, Kitap Ağacı Kocaeli'nin bu ay için seçmiş olduğu kitaptı bu, Körburun, Hikmet Hükümenoğlu'nun. Ve ben de bu ay bu kitap tartışılacağı için bu kitabı okudum ve İlk olarak dediğim gibi bu kitaptan bahsetmek istiyorum çünkü gerçekten mükemmel bir kitap okuduk bu ay. Öncelikli olarak benim gibi kalınlığından korkanlar varsa kesinlikle korkmasınlar. Yani kitabı elime alıyorum yüz sayfa, elime alıyorum yüz sayfa. Kitap resmen o şekilde su gibi akar gibi gidiyor. Haliyle çok kolay okunduğu konusunda size garanti verebilirim. Dili mükemmel, inanılmaz duru, muazzam betimlemelerle bizi boğan ya da böyle ağdalı dili olan bir kitap değil. Kesinlikle üslubunu çok beğendim yazarın ki yazardan okuduğum ilk kitap ama son olmayacağının garantisini kesinlikle veriyorum. Kitabı okurken çoğu zaman şaka mısın, bu nasıl bir kurgu, bu nasıl bir güzellik dedim. Hikayesi çok hoşuma gitti. Kurgusu çok başarılı. bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz doksan arasındaki bir dönemi anlatıyor bize. Bir jenerasyonun, üç neslin hikayesini anlatıyor ve bunu anlatırken Türkiye'nin belli başlı olaylarını da içerisine yedirerek işte Rum olayları, on iki Eylül olayları, Demirel dönemi, Ecevit dönemi vesaire gibi birçok siyasi ve dönemin önemli olaylarını da yedirerek ama direkt olarak onları konu almadan karakterlerin üzerinde nasıl bir etkisi olduğunu göstererek aslında anlatıyor ve okurken o anları resmen yaşıyorsunuz. Yani bu kitapta yer yer ben şöyle şeyler yaşadım. Mesela bir noktaya geldim ve kitabı kapattım. Dedim ki sanki böyle ben okumaya devam etmezsem olmasını beklediğim ve olacağından korktuğum o şey olmayacakmış ve ben bunu engelleyebilirmişim gibi sanki geldi. Öyle bir hissiyatla okudum bazı bölümleri. O kadar etkileyici, o kadar derinlikliydi. Çok beğendim gerçekten. Ee, dediğim gibi yazardan okuduğum ilk kitap ama son kitap olmayacak. Kesinlikle diğer kitaplarını da alacağım. Hatta aranızda yazarı okuyanlar varsa da bundan sonraki okumam gereken kitap sizce hangisi olmalı? Sizin önerinizi bekliyorum. Şimdi size çok meşhur bir üçlemeden bahsedeceğim. Aslında o kadar meşhur bir üçleme ki ölmeden önce okunması gereken kitaplar listesine girmiş bir üçleme. Paul Auster'ın şöyle New York Üçlemesi serisi, adından da belli olduğu üzere üç kitaptan oluşuyor. Sırasıyla Cam Kent, Hayaletler ve Kilitli Oda. Eskiden bu kitap hem Can Yayınları'nda hem de başka yayınlardan üçü bir arada olarak şekilde basılmış. Yani üç kitap tek kitap olarak basılmış ve bence de çok mantıklı. Çünkü bu üçlemeyi araya mesafe koyarak değil arka arkaya okumak gerekiyor bence. Bununla birlikte Can Yayınları daha sonrasında üç parçaya bölerek ayrı ayrı da basmış. Ben üçünü arka arkaya okudum ve dediğim gibi muhtemelen araya mesafe koysaydım, birini bu ay birini öteki ay okusaydım aynı etkiyi alamazdım diye düşünüyorum. Çünkü birbirinin devamı gibi olmayan ama birbiriyle paralel ilerleyen, özellikle duygusal anlamda bir duygu paralelliği içerisinde giden bir üçleme ki bahsettiğimde daha net anlayacaksınız bunu. Aslında üç kitabın hikayesi de farklı karakterler, farklı olaylarla aynı hikayeyi, aynı duygudaşlığı bize veriyor diyebilirim. Şöyle ki üç kitapta aslında nasıl kayışı kopardım hikayesi. İlk kitap olan Cam Kent'ten bahsedecek olursam, ana karakter olan ve dedektiflik romanları yazan bir karakterin onu başkası zannederek aranması üzerine ki Paul Auster adında bir özel dedektifi aramaktadırlar ve yazarımızın bu kişi olduğunu zannetmektedirler. Böylece yazarımız o kişiymiş gibi davranarak bir özel dedektiflik işine soyunur ki aslında dediğim gibi kendisi dedektiflik romanları yazan, polisiye romanlar yazan bir yazardır. Bir anda bir dedektife dönüşmesinin hikayesini, dedektife dönüştükten sonra yavaş yavaş aslında az önce de dediğim gibi nasıl kayışı koparıp bir anda olduğu kişiden kopmasının, bir kopuşun hikayesini veriyor bize. Kitabın üslubu, kurgusu ve hikayesi çok başarılıydı bence. Ben çok beğendim. Ayrıca aşırı derinlikliydi, felsefesine bayıldım. O kayışı koparma anını çok güzel yaşadım diyebilirim. İkinci kitap Hayaletler, ilkine nazaran çok daha ince bir kitap olmakla birlikte benim için ilk kitap olan Cam Kent'ten biraz daha az başarılı bir kitaptı. Onun kadar böyle kendimi kaybederek okumadım ama oldukça sevdim. Yine bir dedektiflik hikayesi var elimizde. Özel dedektif olan ana karakterimizin, ki ismi Mavi'dir, sıradan hayatı olan bir adamı bir izleme görevi alması sonrasında hayatının tepetaklak oluşunun, onun da bir süre sonra bir kendini arayış, bir amaç arayışı içerisine girmesinin ve kayışı koparmasının hikayesini anlatıyor aslında. Dediğim gibi ilk kitabın mükemmelliğinden sonra ikinci kitap benim için biraz daha sönük kaldı. Hayaletler biraz daha basit bir kitap olarak geldi bana. Aslında çok basit de değil, dediğim gibi yine derinlikli ve felsefesi olan bir kitaptı ama İlk kitabın kurgusal başarısını ben bu kitapta bulamadım diyebilirim. Bununla birlikte ilk kitapla paralel bir, özellikle duygudaşlık anlamında paralel bir şekilde ilerlemesi bence oldukça büyük bir başarıydı. Yani okurken aynı duyguları paralel şekilde hissediyorsunuz ilk kitapla birlikte. O kayışı koparma mevzusu Bence çok başarılı işlenmişti. Haliyle üçüncü kitabı okuyacağım zaman ilk iki kitapta beklediğim duyguları bekleyerek başladım ve kesinlikle beklediğim gibi oldu. Üçüncü kitap Kilitli Oda'da çok güzeldi. Hatta açıkçası benim bu üç kitap içerisinde en çok beğendiğim kitap kesinlikle Kilitli Oda'ydı. Bu kitapta bir dedektiflik hikayesi olmayan bir dedektiflik hikayesi okuyoruz. Nasıl derseniz şöyle ki tam da yazar denemeyen, aslında köşe yazarı diyebileceğimiz bir karakterin ortadan kaybolan bir arkadaşının öldüğü ihtimali ortaya çıktıktan, doğduktan sonra kendisinin vasiyeti üzerine yazdığı her şeyi onun adına basması, kitaplarını çıkarmasından sonra aslında arkadaşının ölmediği ihtimalinin ortaya çıkmasıyla birlikte kendisinin buna kafayı takması ve arkadaşının peşine düşüp onu tırım tırım arayıp kendisinin dedektifliğe soyunmasının ve arkadaşının arayışında kendini kaybetmesinin hikayesi. Yine bir kayışı koparma hikayesi dediğim gibi. Arkadaşını ararken kendini kaybeden bir karakterin hikayesini okuyoruz bu kitapta. Dediğim gibi üç kitap içerisinde en çok bu kitabı beğendim. Yani basit olarak özetlersek üç kayışı koparma hikayesinin bulunduğu, birbiriyle paralel ilerleyen, hatta birbiri arasında geçişleri de olan üçüncü kitapta ilk kitaptan karakterler de mesela bize göz kırpıyor. Böyle güzel nüanslar da var mesela. Harika bir üçleme. Kesinlikle ölmeden önce okunması gereken kitaplar listesine girmeyi hak etmiş. Ben okuduğum için çok mutluyum. Daha önceden Paul Auster'dan Timbuktu'yu okumuştum ve beni çok fazla tatmin etmemişti ama bu üçü gerçekten almak istediğim tadı, Paul Auster'dan beklediğim şeyi bana verdi. Ben de Paul Auster'ın kitaplarının hemen hemen tamamı var diyebilirim ve yakın zamanda yine Paul Auster macerama devam etmeyi planlıyorum. Hatta eğer aranızda Paul Auster okuyanlar varsa bana kesinlikle şu kitabınla devam etmelisin diye tavsiyelerde de bulunabilirsiniz. Sırada enteresan, yer yerde rahatsız edici bir kitap var. Kitabımız Dünyalı. İthaki'nin bu renkli kapaklı modern Güney Kore serisini bilirsiniz. Lanetli Tavşan'la başlamıştı bu seri. Birçok kitabı çıkmıştı. Ben de kitapların hepsi var. Daha önceden Lanetli Tavşan'ı okumuş ve çok beğenmiştim. Dünyalıları da çok merak ediyordum. Bu ay bir şans vermek istedim. Enteresan bir kitap. Kitabın yazarı ülkemizde de bayağı meşhur olan bir kitap olan, Kasiyer'in de yazarı olan Sayaka Murata. Dediğim gibi oldukça ilginç bir kitap. Sahip olduğu oyuncağın bir uzaylı olduğunu ve kendisine bazı özel güçler bahşettiğine inanan bir çocuğun, ki bu inancını çocukluktan ergenliğe, ergenlikten yetişkinliğe kadar taşımış olan bir karakterin bunu hayatına yedirmesinin hikayesini okuyoruz biz. Gerçekten kendisine bazı özel güçler bahşedildiğine ve oyuncağının uzaylı olduğuna inanan bu arkadaş, hayatında gerçekleşen tüm kötü olaylarda, tüm travmatik vakalarda buna sığınarak üstünü bununla örtmeye çalışıyor. Ve kitap hassas bir kitap aslında. Yani belirli konularda hassasiyet geliştiren insanların tetikleyicisi olabilir. İçerisinde Çocuk istismarı var, cinsel istismar var. Ailesinde problem yaşayan kişilerde biraz rahatsızlık oluşturabilir belki. Kötü ebeveynlik var diyebilirim. Özellikle annesi ve kız kardeşi oldukça rahatsız edici bence. Karanlık bir kitap, yani içerisinde cinayet de var. Karanlık duygular var, depresyon var. Okuması kolay değil, akıcı bir kitap ama duygusal anlamda okuması kolay değil. Hani bu kitap için o keyif aldım diyemem belki. Yani size keyif verecek bir kitap değil. Okurken böyle küçük küçük rahatsız ede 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 okuyorsunuz ve amacı da muhtemelen bu. Bu noktada amacına hizmet ettiğini düşünüyorum ben kitabın. Bununla birlikte ben kitabı bitirdiğimde ben de bir tatminsizlik de oluşmadı değil. Yani kitap bittiğinde evet amacına hizmet etmişti ama bir şeyler de eksikti sanki, yani oturmamış bir şeyler var gibiydi. O tatminsizlik beni biraz rahatsız etti. Haliyle bu ay en sevdiğim okumalardan olmadı diyebilirim. Sıradaki kitap muhtemelen çoğunuzun okuduğu, benim okumakta geç kaldığım kitaplardan bir tanesi Yu Hua'nın Yaşamak kitabı. Jaguar Yayınlarından çıkmış olan bir kitap. Çıktığı zaman da ortalığı bayağı sallamıştı. Tüm Bookstagram'ların elindeydi ve o dönemde ben sanırım çok fazla görmüş olmaktan dolayı bir soğuma yaşamıştım. Bununla birlikte artık bence zamanı gelmişti diye düşünüyorum ve elime aldıktan birkaç saat sonra kitap bitmişti. Kurgusu güzel, dili çok yalın, okuması çok rahat bir kitap. Bununla birlikte oldukça travmatik bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yani sizde travma oluşturur mu bilmiyorum ama biraz Türk filmi tadında başına o da mı gelecek, bu da mı gelecek, hayır o da olmaz artık diyeceğimiz her şeyin başına geldiği bir ailenin hikayesini anlatıyor. Zengin bir Japon gencinin kumarda bütün aile parasını kaybettikten sonra fakirleşmesinin ve dönemin getirdiği hükümetle ilgili bazı değişikliklerden sonra da tüm köyle birlikte kendilerinin de içine düşmüş olduğu sefaletten etkilenmelerinin, aile bireylerini kaybetmelerinin, ailedeki her bireyin başına türlü türlü felaketler gelmesinin, bunların etkilerinin hikayesini anlatıyor bize. Dediğim gibi okurken acaba şimdi ne gelecek başlarına diyerek okuyorsunuz sürekli ve bir saçmalık da yok yani. Hani mesela yok çok saçma artık bu kadarı da olmaz demiyorsunuz ve yaşanan her şey size olasılık dahilinde olabilir geliyor. Bu sebepten dolayı da hani ben herhangi bir absürtlük ya da saçmalık bulmadan biraz içlenerek okudum. Kitap oldukça hoşuma gitti. Yazarın bir diğer kitabı da yine Jaguar Yayınlarından çıkmıştı, Kanını Satan Adam. Onu da yakın zamanda okumak istiyorum. Bu ay yerli edebiyat Hikmen Hükümenoğlu'ndan Körburun'u okuduktan sonra dedim ki ya evet çok güzel gerçekten. Daha fazla yerli okumalıyım ben. Çok eksiğim bu konuda. Ve kitaplarımı biraz eşeledim. Sonrasında Alper Canıgüz'den Tatlı Rüyaları okumaya karar verdim ve bu ay okuduğum yerli kitaplardan bir tanesi de o oldu. Afili Finitaları çok seviyorum ben. Yani Murat Menteş olsun, Hakan Günday olsun. E, Alper Canıgüz de onlardan bir tanesi biliyorsunuz. Çok tatlı bir konusu var bence bu kitabın. Yani gündüzleri hayatını sürdürüp geceleri uyuduğunda rüyasında ikinci bir benliğinin başka bir hayat sürdüğüne inanan ve buna dair kendince kanıtları da olan bir adamın rüyalar konusunda uzmanlaşmış olan bir psikolog profesörün yanına gitmesi, ona başvurup ondan yardım istemesinden sonra ikisinin yaşadığı maceraları anlatıyor aslında bu kitap ve e, iki yollu ilerliyor diyebiliriz. Bir taraftan ana karakterimizin hikayesini, maceralarını okurken bir taraftan da ana karakterimizin rüyasında gördüğü ikincil benliğinin yaşadıklarının hikayesini okuyoruz ve İkincil benliğinin hayatı bayağı maceralı. Haliyle aksiyon deseniz var, kurgu deseniz güzel, macera bol. Absürt edebiyatı seviyorum ben. Yani Murat Menteş'ten çok aşinayım ve o hoşuma gidiyor. O yüzden bu kitaptaki absürtlükler de beni hiç rahatsız etmedi. Aksine çok eğlendirdi. Çok severek okuduğum bir kitap oldu. Yazarın diğer kitaplarını da kesinlikle okuyacağım yakın zamanda. Videonun başında da söylemiştim, Hikmen Hükümenoğlu'nun kitabını Kitap Ağacı'nın okuma kapsamında okumuştuk. Önümüzdeki ay muhtemelen Sezgin Kaymaz'ı ağırlayacağız ve ben utanarak söylüyorum ki hiç Sezgin Kaymaz okumadım bugüne kadar. O yüzden de bir öykü kitabı olan Bakele ile başladım bu ayda. Bence yazara iyi bir giriş kitabı olabilir diye düşünüyorum öykü kitapları. İçerisinde otuz dört tane öykü olması lazım sanırım. Kitap çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti. Kendisi de öykü yazan biri olarak ben açıkçası bayağı böyle gazlandım bu kitaptan sonra. Dedim ki yani neden ben de öykülerimi toparlayıp bir kitap haline getirmeye çalışmıyorum. O açıdan da yani kişisel anlamda da beni gazladığı için oldukça önemli bir kitap haline geldi benim için bu kitap. İçerisindeki öykülerden özellikle kitaba da adını veren ve kitabın ilk öyküsü olan Bakele'yi çok naif buldum. Şöyle şuramda bir şeyleri titretti yani. Kedi annesi ve hayvan dostu olarak Temizlik İmandan Gelir öyküsünü çok beğendim. Ben Geldim de diye bir öyküsü vardı. Mesela o öykü beni çok zamansız yakaladı. Çok beklemediğim yerden geldi ve vurdu. Çok sevdim. on Mart iki bin elli Perşembe diye bir öyküsü vardı. İçimde bir yerleri sızlattı, dokundu kesinlikle. Çok hoşuma gitti. Yani daha aslında içinde bir sürü böyle beni sarsan ya da işte içimde bir yerlere özellikle dokunan öyküsü vardı ama özellikle bu saydıklarım çok etkiledi beni. Ben çok sevdim. Yazarın diğer kitaplarına da devam edeceğim. Düz Dünyacıları aldım ve şu anda da Kaptanın Teknesini okumaya başladım. Sizce hangi kitaplarına öncelik vermeliyim? Aranızda Sezgin Kaymaz okuyan varsa tavsiyelerini bekliyorum. Bahsedeceğim bir kitap aslında kütüphanemin önünden geçerken aa bu kitap inceymiş ve ben bunu daha önce neden okumamışım diyerek çekip aldığım İntihar isimli kitap. Edouard Louis isimli Fransız yazarın kitabı ve bu kitap oldukça ince bir kitap. seksen bir sayfa. Bununla birlikte ben bu kitabı neredeyse bir hafta gibi bir sürede okudum diyebilirim. Çünkü inceliğine aldanmamak gerekiyor. Oldukça içine sizi almayan bir tarafı var. Yani karanlık bir kitap olduğunu baştan söyleyebilirim. Zaten adı da İntihar yani. Bir arkadaşının ölümünden sonra yazar arkadaşını bize anlatıyor. Ve bunu sen diliyle yapıyor. Sen şöyleydin, şunu severdin, şuraya giderdin, şuraya gittiğinde şöyle yapardın, şu kişiyle şöyle konuşmuştun tarzında arkadaşını arkadaşını anlatır gibi bize anlatıyor. Kitabı okuyup bitirdikten sonra bir amaçsızlık hissettim. Yani evet, ben bu kitabı okudum, bitti. Ama bu kitabın amacı neydi? Ya da bu kitap bana ne verdi? O noktada biraz böyle havada kaldı. Bu ayın sevdiğim okumalarından bir tanesi değildi sanırım. Bununla birlikte oldukça popüler bir kitap ve popüler olmasının sebebi bence yazar bu kitabı bitirip yayın evine teslim ettikten on gün sonra kendini öldürmüş. İntiharla ilgili bir kitap yazdıktan sonra kendini öldürmüş olması bu kitabı biraz hype'lamış diye düşünüyorum bence. Ya da hani şöyle de bakabiliriz. Arkadaşı üzerinden kendiyle ilgili çıkarımlar yapıp bize son bir veda mektubu, intihar mektubu gibi bir şey bırakmış olabilir belki. Bilmiyorum ama sonuç olarak bende çok güzel duygular uyandırmadı. Sadece hani kitabın verdiği bana his olarak değil, okuma tatmini olarak da çok güzel duygular uyandırmadı. O sebepten dolayı çok sevmedim bu kitabı. Bu ayın son kitabı da benim arkadaşım Ela ile birlikte kurmuş olduğum ve birkaç senedir devam eden Antik Yunan okuyoruz etkinliğinin Ekim ayı kitabı olan Filozof Yaşamların Satışı. Ünlü retorik ustası Leokinos'un yazmış olduğu bir kitap. Zaten retorikte çok başarılı olduğu için, ağzı çok iyi laf yaptığı için de bu kitap da bize biraz onu gösteriyor diyebilirim. Felsefecilere, filozoflara giydiriyor biraz. Bunu da özellikle de çok ünlü filozofları, çok ünlü felsefecileri, hani buna Sokrates, Platon vesaire gibi hani böyle ünlü büyük filozoflar, felsefeciler dahil, Zeus aracılığıyla ve özelliklerini de Hermes'e çığırtkanlık yaptırarak halka satıyor. İçerisinde iki ayrı diyalog var. İkinci diyalogda dirilen ölüler veya balıkçı. Bunu da ilk metin olan filozof yaşamların satışı çok fazla felsefeciler tarafından eleştirildikten sonra, yani sen kimsin de filozofları böyle yeriyorsun, böyle laflar söylüyorsun tarzında eleştirildikten sonra ona yanıt olarak yazmış olduğu bir metin, bir diyalog. Orada da ölmüş olan felsefecilerin, filozofların karşısına çıkıp kendini bir mahkemede savunuyor. O da işte kendini aklama çabası, çalışması diyebiliriz. Retorikte uzman olduğu için aslında tam bir laf cambazı. Bunu da bu kitapta çok rahatlıkla görüyoruz dediğim gibi. Ben kendisini oldukça ukala <laughs> buldum. Yaptığı laf cambazlıkları da çok hoşuma gitmedi açıkçası. Ama bununla birlikte bunları dışarıda tutarsak kitap çok hoşuma gitti. Kitap çok güzeldi. Bu ay beni çok tatmin etti. Bence oldukça güzel bir okuma oldu. Yani iki diyaloğu da çok beğendim. Böylelikle Ekim ayında okumuş olduğum on kitaptan bahsetmiş oldum sizlere. Umarım aralarında size hitap eden bir şeyler bulmuşsunuzdur. Eğer okuduklarınız varsa yorumlarınızı bekliyorum. Bununla birlikte eğer benim okuduklarım üzerinden bence şunu da okumalısın diye tavsiye edeceğiniz kitaplar varsa önerilerinize de açığım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar şimdilik hoşça kalın.